Keçileri kaldırırlar ormancılar, bunlar da yangınlar çoğalıyor.
Bugün de Bursa'da olduğumuz için problem yok. Bunlar diyor ki bir gün anca misafir ederiz.
Başkanım yani diyoruz ki iyi dinlenin diyoruz yoksa.
Evet, enerjimiz tükenmesin.
Tabii.
Şu anda bize gelen şikayet niteliğindeki serzenişler özellikle üreticilerimizin, sanayicilerimizin, işte iş kurmak isteyen kesimlerimizin finansa erişmekte büyük bir zorluk yaşadıkları yönünde. Yine devlet bankalarından bunu bir nebze de olsa çözebildiklerini ama özellikle özel bankalarda bugünlerde finansa ulaşmalarının kendileri açısından adeta imkansız bir hale geldiğini söylüyorlar. Buna acilen çözüm bulunması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bursa'da bir sanayi şehrimiz, bir üretim merkezimiz. Biz ekonomideki problemlerimizi üreticilerimizi destekleyerek, sanayicilerimizi destekleyerek, iş adamlarımızı destekleyerek ve üretimi artırarak, istihdamı artırarak, ihracatımızı artırarak çözebiliriz. İkinci olarak üreticilerimizin desteklenmesi gerekiyor. Nasıl desteklenmesi gerekiyor? Eğer fabrika için yer lazımsa yer tahsis ederek, efendim <clears throat> eleman ihtiyacı varsa bunların temin ettirerek, efendim ya da mali olarak destekleyerek. Bunun için biz özellikle özel tüketim vergilerinden tüm üreticilerimizin muaf tutulmasını istiyoruz. Başta çiftçilerimiz olmak üzere sanayicilerimizin ve diğer tekstil üreticilerimizin, diğer sair üreticilerimizin kim ne üretiyorsa ÖTV'den muaf tutulması gerekiyor. Ta ki üretir, satar, ondan sonra vergisini alırsın. Hatta bunlara geçmişte benzerleri yapılmıştı. Bir takım sektörlerde, alanlarda KDV indirimi uygulaması da yapılması gerektiğini özellikle hatırlatmak istiyorum. Yani üreticilerimizin, sanayicilerimizin sırtından vergi yükünün hafiflemesi lazım. Üretim boyutunda hafiflemesi lazım. Üretir, satar, kazanır, ondan sonra kazancından vergisini alırsın. Ama üretmeden önce, daha üretime başlamadan ya da üretim esnasında Bir vergi yüküyle biz üreticilerimizi karşı karşıya bırakırsak o zaman üretim istediğimiz seviyede gerçekleşmez. Söylemek istediğimiz budur. İşte daha önce İsveç'te, Avusturya'da, Danimarka'da, farklı ülkelerde bizim kutsallarımıza karşı, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı, Peygamber Efendimiz'e karşı maalesef saygısızca, çirkin davranışlarda bulunulmuştur. İşte bunun son bir örneği Danimarka'da tekrar yaşanmıştır. Bunları kınıyoruz, bunları lanetliyoruz ve o ülkelerin yöneticilerine de tavsiyemiz bunlara fırsat vermemeleridir. Daha önce Danimarka'dan, İsveç'ten, Norveç'ten, Avusturya'dan bu eylemleri yapanlarla ilgili o ülkelerin hükümetleri kendi kanunlarının buna müsaade ettiğini, bunları hürriyetler kapsamında değerlendirdiklerini ifade ettiler. Ama en son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilen bir tasarı, bunların hürriyetler kapsamında değerlendirilemeyeceği, kutsallara saygısızlığın kabul edilemeyeceği ve <laughs> ülkelerin de buna müsaade etmemesi konusunda bir karar tasarısı oylandı ve kabul edildi. Bu tasarının oylanması ve kabulünden sonra bu ülkelerin de kendi yasalarında ya da anayasalarında gerekli düzenlemeleri yapması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii İsveç Başbakanı'nın mesela en son bir açıklaması var. Bu eylemlerin kendi ülkelerini bölmeye yönelik olduğunu söylüyor. Tespit güzel ama gereğini niye yapmıyorsunuz dediğimizde bir cevap yok. Bir taraftan da İsveç NATO'ya girmeye çalışıyor. Bunun için Türkiye'nin onayına, müsaadesine ihtiyacı var. En son NATO zirvesinden sonra Sayın Cumhurbaşkanı İsveç'in NATO'ya girmesiyle ilgili teklifi Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndereceğini ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın teklifi meclise göndermesiyle biliyorsunuz iş bitmiyor. Mecliste oylanacak. İsveç bunlara müsaade ettiği sürece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu kararın geçmemesi gerektiğini de bir kere daha ifade etmek istiyorum. Yemin edince yemin de olunuyor mu?
Mahkeme huzurunda ediyoruz yani.
Mahkeme huzurunda. Şöyle şey yapalım. Evet.